Moşiyah Mehdi'nin zamanı gelmiştir.
Maşallah.
Sanhedrin Mahkemesi kararı.
Evet.
Musevi halkına Kral Mesih'i tanıtıp takdim edecek makamdır biliyorsunuz.
Evet.
Sanhedrin Mahkemesi. Museviler Sanhedrin'in söylediği bu kişiye itaat edin dediği Mesih'e uymakla yükümlüler Museviler.
Maşallah.
Yani bu kişi Moşiyah Mehdi'dir dediklerinde bütün Museviler ona uymakla yükümlü.
İnşallah.
Sanhedrin'in görevi ahir zamanda Kral Mesih'e yani Hazreti Mehdi'ye yardım etmek.
Evet. Maşallah.
Dolayısıyla Bilderberg, Masonluk hepsi Mehdi'ye yardım etmek için kurulmuş kurumlardır, kuruluşlardır.
Evet. 2004 yılında kurulduktan sonra hocam 2006 yılında da sizinle bağlantıya geçtiler. Sanhedrin Maşallah.
Maşallah.
Zaten Bilderberg'in istediği, söylediği dünya devleti de bütün sınırların ortadan kalkması, insanların istedikleri gibi dolaşması, kadınların özgür olması. Tam olarak aslında sizin de anlattığınız İttihat-ı İslam'ı tarif ediyor.
Maşallah. Mehdiyet cenneti ne anlatıyor? Evet.
Adnan Bey, bazı kişiler Sanhedrin'e ne kadar bir gücü var İsrail'in üstünde diye kendi soru sorabilirler. Siz bundan bir önceki İsrail-Filistin savaşında karadan girecekti İsrail Filistin'e. Sonra siz çağırmıştınız, rica etmiştiniz. Gelmişlerdi. Hiçbir şekilde böyle bir şey yapılmaması gerektiğini söylemiştiniz. Onlar geri gidip söylediklerinde İsrail devleti de dinlemişti. Karadan girmeyi durdurmuştu normalde. Açıklama yapmışlardı gireceklerine. Tarih vermişlerdi. Sizin söyleminiz üstüne durdu.
Maşallah, elhamdülillah. Mesela İran'da bombalayacaklardı.
Evet.
Bombalama kararı aldılar. Açıkladılar. Basında da açıkladılar.
Evet.
Sonra gelip burada bana danıştılar. Konuştuk. Vazgeçtiler.
Evet.
Yapmayın dedim.
Bu Mavi Marmara olayında da bütün tazminat, özür konularını siz doğrudan onlarla görüştünüz.
Tabii bu Marmara olayında ne özür dilemeyi kabul ediyorlardı, ne de tazminatı kabul ediyorlardı. Her ikisini de ben ikna ettim burada.
Evet.
Tevrat'tan delil vererek, evet doğru dediler.
Doğru.
İsrail'e döndüler. Birkaç gün sonra İsrail açıklama yaptı.
Evet. Evet.
Hem özür dileyeceğiz hem tazminat vereceğiz diye.